Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu akşamki yayınımızda süt açmanın ne yan anahtarı bu? Süt nasıl açılır yani arkadaşlar. Sizlere onu öğreteceğim. Sizin gibi cahil arkadaşlara süt nasıl açılır onu öğreteceğim size. Bu amına koyduğum sütünü bunu yaptıktan sonra elimde makas yok. Şartlarımı biraz sütü böyle böyle kesiyoruz. Böyle böyle kestikten sonra ister istemez yırtılıyor. Şu kıvama geldikten sonra sütü döküyoruz. Anasını siktik sütün, bunu bana öğretenin anasını avradını kitabını sikeyim.
Hey, you. You're finally awake.